Grubumuzdaki öğrencilere ödev vermek için ödev sekmesine tıklıyoruz. Ödev başlığımızı proje için kullanılan programlar olarak yazıyoruz. Ödevle ilgili açıklamamızda proje dersinde kullandığınız programları açıklayınız şeklinde belirliyoruz. Ödevi bütün öğrencilere göndereceğimiz için grubu seçiyoruz. Ödevin son teslim tarihini süre kısmından ayarlıyoruz. Öğrencinin ödev süresi bittikten sonra ödev yüklemesini engellemek için ise ödev zamanı bitince kilitle seçeneğini işaretliyoruz. Ve send diyerek ödevimizi yüklemiş bulunuyoruz.